Türkmenler, Kerkük'teki yasaların uygulamasının tehlikeli girişiminden endişeli. Kerkük yönetimi, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Başkan Yardımcısının şehre ziyaretinden dolayı Kuzey Irak bayrağı astı. Bu tehlikeli girişime Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinden açıklama geldi. Liste, Kerkük Valiliği binasında Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi bayrağının asılmasının Irak Parlamento ve yargısının kararlarına aykırı olduğu konusunda bir açıklama yaparak uyarıda bulundu. Liste açıklamasında Kerkük ilinin yasal ve idari açıdan Irak hükümetine bağlı bir il olduğunu ve hiçbir tarafın herhangi bir bahane veya gerekçeyle bu bölgede Irak bayrağı dışında herhangi bir bayrak asma hakkına sahip olmadığını belirtti. Bu bağlamda 1 Nisan 2017 tarihinde yapılan parlamento oturumunda kabul edilen Irak Anayasası'nın 143. maddesi ve 2008 tarihli 36 yasanın 23. maddesi 5. fıkrasına dayanan Kerkük ilindeki dairelerde yalnızca Irak bayrağının dalgalandırılmasını öngören parlamento kararına atıfta bulunuldu. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi, Reşit Oteli hükümeti olarak tanımladığı hükümetin tek taraflı uygulamalarını reddettiğini vurgulayarak bu tür tek taraflı hareketlerin Kerkük'ü yeni krizlere sürükleyebileceğinden endişe ettiğini belirtti. Liste, federal hükümeti bu ihlalleri sonlandırmak ve devletin hukuk üstünlüğünü korumak için acil müdahalede bulunmaya çağırdı. Ayrıca Kerkük'ün ulusal birlik sembolü olmasına devam edilmesi ve eğer şehirdeki tüm bileşenleri arasında gerçek bir uzlaşı sağlanmazsa herhangi bir yönetimin başarılı olamayacağını belirtti.